Come here. Herkes hoş geldi. Merhabalar. Bu güzel bahar gününde Çukurova'mızın en güzel çiçekler açmış. Ama dikkatle şu an bulunduğunuz yerde bir tarihi olay yaşandı. Rifat Efendi Çiftliği. The Farmer of the Rifat Efendi's. Okay.
زعيم رفعت افندي كان هون.
Tarihi kapı, historical gate.
ايوه.
Yukarıda Turks flags and bir kitabe var.
هون كان في قرية.
Ya. Fransız işgali esnasında Haziran 1920 tarihinde yüzlerce Ermeni komitacı saldırdı bu köye. Ramazanoğlu köyü yakıldı. Ramazanoğlu Village fired ya.
حرقوها كلها.
Hundreds people died köyde ve bu çiftlikte.
كل القرى تبعت بيت رمضان الأصلية.
Şimdi Fransız, Armenian gangs, komitas, bullets, okay, come here.
العصابة
Kurşun izleri bakın orada.
قوص فتحوا قوصوا فتحوا.
Öteki tarafta da var.
Var. Orada var değil mi? Evet. Kurşun izleri görelim. Burada da var. Karşıda. Kurşun izlerinin olduğu yer.
Hatta bunlar var mesela bak.
Aa.
Var. Var var, bayağı var. Yani bunlar bu
Sayın muhtarımız da bakın gösteriyor. Şimdi arkadaşlar, çiftlik saldırıya uğradığında atılan kurşun izleri hala korunuyor. Çiftliğin sahipleri Rifat Kodal ailesi ve onun evlatları bu çiftliği korumuşlar. Demir köprü üzerinde kurşun izleri var.
Camili köyündeki tarihi Rifat Efendi çiftliğine doğru yürüyoruz. Çiftliğin orta yerinde tarihi su tulumbası var. Hala o tulumbanın su çeken bölümü bakın gözüküyor. Yalak diye bildiğimiz hayvanların su içtiği çukur yerler etrafta bulunuyor. Burası tarihin yaşandığı bir yer. Evet, şu anda bu tulumbada yıllar önce geldiğimde ilginç bir olayı görmüştüm. O olayın izlerini arıyorum. Evet, bu coğrafyada yaşayan hemen herkesin bunu bilmesi lazım. Evet arkadaşlar, buraya doğru gelelim şimdi. Bakın, bakın, bakın. Armenians, militants attacked Turks village and fired and bombed. Hundreds people died here. Yani yüzlerce insan burada öldürüldü. Ama çok ilginç olan şey, Türk bayrağı silahlı şekil ve yıldız, yani crest
هذا الهلال والنجمه هون الأتراك كانوا.
parçalandı. Tahrip, destructed here. Evet, Türk bayrağı şekli olan hilal ve yıldız burada parçalandı. İşgal günlerinin hatırasıdır bu. Bakın görün. Ramazanoğulları'nın tarihi köyünün yakıldığı, köyün kenarındaki bu çiftlikteki bu Türk bayrağı şeklinin tahrip edildiği olayın belgesidir bu.
Ne zaman burada?
1920.
Bu la
Fransız bu. The latest period of Ottoman Empire.
Okay.
19th century's end. Okay. Evet, bu da tarihin yaşandığı bir anı böyle kalıyor. Tepesinin eteğindeki tarihi şehir ve mağaranın önündeyiz.
مشهور بالتاريخ هذه المغارة.
Burada Ramazanoğlu köyü vardı.
هذه كانت الضيعة تبعتهم.
Camili köyü. Burada yeraltı şehri vardı. Underground city here.
هذا كان المخبأ تحت هذا، لما بيصير في مشاكل حروب يجوا العائلة ويخبوها هون.
Evet. Yüzlerce insan burada yaşar. Savaş zamanı burada saklanırdı. Ramazanoğulları da ilk buraya geldiler. Ramazanoğlu tribes first Here.
هون أول ما أنا جبتكم هون، هيدي المنطقة اللي أول ما استوطنوا عليها، وهون كانوا يستعملوا المغارات.
Historical tarihi mağara.
هلا حنفوت لجوا نحن، هذا كان البيت قبل ما يعملوا ال mansion البيت، هذا كان البيت.
Şimdi içeri yürüyelim, o tarihi mağarayı görelim. Buyurun arkadaşlar. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun. Ha, gel.
ومعروف
Samir Bey gel.
هذا كان بيت العائلة من 900 سنة، 900 سنة أو 1000 سنة، هذا اللي بقي منه.
Mağara o biri. Şey yapmışlar.
ممكن ممكن.
Belki yani mümkün.
هذا قبله كانوا الرومان حاطين هون المالطا، cross مالطا، بعدين اجوا احتلوه وصار هون المسكن.
Bakın. Cross.
إيه وهذا ال cross.
Cross. Ramazanoğlu family settled here first.
Yes. أول شيء هون. هلا هي
Bir yeraltı şehri. Aşağı doğru uzanıp gidiyor. Tüneller var.
Orada tünel yeri var orada.
هلا حافرين جديد.
Yüzlerce insan burada yaşayabilir. Burası böyle bir yer. İlginç bir yer.
Vallahi. Bir de yukarıda da var aynısı.
Evet, orada da savaş yapılıyor.
Evet.
Doğru.
Evet. هيدا old هون اوتشوك شوفوا Cezmi Bey bak.
هذا يمي هذا جزمي بيت، هذا يمي.
هذول لما اجوا الارمن احتلوها.
Evet, yeri.
3 arrows.
Orada tünel ağzı var, tünel.
اجوا الارمن احتلوها حطوا cross هذا شفته؟ Cross and then هون في cross فوق كمان هيك مربع
إيه هذا
See, this
Burada
ممكن اسمي.
here was the first house of the Romanovs.
Malta Haçı var.
الله اعلم.
Orada Malta Haçı var.
You see there? It's the three arrows there.
Haçlı seferleri esnasında Bizans ve Roma döneminde tarih boyunca Çukurova'da, Yüreğir Ovası'nda ilk yerleşen ordular diye kabileler gelip bu tepenin eteğine yerleşiyor.
Here. And then when there was a war with the Armenians, they came here and they made massacres for the Ramazans, the Armenians.
Savaş zamanı buraya saklanıyorlar.
So look here, they throw them out from the here, and they have a cross here.
Bu mağara aynı zamanda bir yeraltı şehri. Şu an yağmurdan dolayı zeminde toprak kaplanmış ama ileride bir tünelin ucu var.
See the cross? This is the cross.
O tünele eğer açılırsa aşağı uzayıp giden bir yeraltı şehrinin kim bilir ne görülecektir.
Here's the cross.
O tünelde şöyle bir bakalım. Çukurova'da bir yeraltı şehri var mıdır diye düşünen insanlar için en iyi cevap bu.
The cross, you see? And up there, there is a cross. It's like the Britain flag.
Orada tünelin kapısı var.
You see the cross?
Burası tünelin kapısı.
هذا 900 سنة.
Aşağı doğru uzayıp gidiyor. Yani binlerce yılın hatırası. Burayı keserek mağara yapan, yeraltı şehri yapan insanlar hemen mağaranın son kısmında burada derin bir tünel açmışlar. Şu an çamurlarla kaplı.
Orada gidiyoruz daha ileride.
Eğer ileride önümüzdeki yıllarda bu tünel açılırsa tünelin gittiği yer görükecektir. Belki yüzlerce metre ilerideki höyüğün oradaki su kaynağının olduğu yere çıkacaktır.
هلا عن جديد عم يبرر، لأنه في ناس عم تعمل archaeology أو شيء.
Burada Roma ve Bizans döneminde çok eski zamanlarda yerleşmiş bir şehir vardı.
شو في جوا؟
Kervan yolu vardı, su kaynağı vardı. Önemli bir yerdi. İşte o Çaldağ eteğindeki yeraltı şehir mağaranın kaçış tüneli burada.
هن اثنين very adventurous. والله؟ Yeah.
Tarihi Camili Köyü'nde gezdiğimizde her yerde adım başı tahribatları gördük. Arkada bir kum yığını var. Köy muhtarı yanımızda. Sayın muhtarım, galiba buradaki tarihi mekanlarda bir tehlike var. Ne dersiniz?
Tehlike var, tehlike neden var biliyor musun? Çimento bu hemen bu dağın mağaranın arkasında patlatma yapıyor. Burada da telle çevirdiler. Ben geldim itiraz ettim, dilekçe de verdim. Dilekçem de kaymakamlıktadır. Valiliğe de dilekçe verdim ve Kültür Bakanlığı'na da dilekçe verdim. Şimdi buranın arkasında patlama yapıyor. Yani bir iki sene sonra bu mağara yok olur. Mağara diye bir şey burada kalmaz.
Eyvah, kötü, çok kötü ama.
Bu mağara diye burada kalmaz. Burada tarih bir de artı burada Camili köyüdür. Bak bu gördüğün arsalar Camili köyü. Ben çimentoya söyledim, müdürün yanına gittim, dedim ki bak burada tarihi yerdir. Diyor ki burada şey alanıdır. Site alanıdır bu maden alanıdır. Biz istediği yere gireriz. Çimento bana diyor ki buraya maden alanıdır. Biz gireriz diyor.
Camili köyünden sonra Çukurova'nın verimli topraklarını görerek arabamızla Misis'e geldik. Günlük güneşlik bir hava var ancak Ceyhan Nehri bugün bulanık akıyor. Dağlara kar yağmış olabilir ve kar sonrası yağmurlardan dolayı şiddetli bir sel veyahut da nehir taşkını söz konusu. Karşımızdaki Misis Köprüsü Romalılar zamanında yapıldı. Belki 1700, belki 2000 yaşında. Bu köprüden kimler geldi, kimler geçti. Bildiğimiz kadarıyla 1535 yılı Aralık ayında bu köprüden Kanuni Sultan Süleyman ve ordusu geçti. Köprünün az ilerisinde bir kervansaray vardı bir zamanlar. Misis'e bir kervan geldiğinde 300 kişi, 500 kişi, 1000 kişi, 1000 tane insanın aynı anda yemek yediği, yattığı, banyo yaptığı, hayvanlarını bağladığı kervansaray vardı karşıda. Ve karşıda da tarihi camiler vardı. Misis tarih boyunca depremleriyle ünlü. Ceyhan Nehri'ye ünlü, köprüsüyle ünlü. Ünlü Lokman Hekim de burada yaşamış ve ölümsüzlüğe burada ilaç bulmuş. Ancak köprüden geçerken Cebrail geliyor, kanatlarını çırparak Lokman Hekim'in elindeki kitabı suya atıyor. O düşen kitaptan bir yaprak galiba kenarda kalmış. O yaprakta ilaçlar yazılıymış. Bugünkü tıp veyahut da eczacılık bilimi o kitaptaki tek sayfalık yazılı olan sayfadan dolayı bugün ilaçlar biliniyor. Oysa ki Lokman Hekim ölümsüzlüğe çare bulmuştu ama tabii bu bir efsane, bir hikaye. Ne zaman oldu kim bilir ama şu an biz 2015 yılı Mayıs ayı başlarındayız. Günlük güneşlik bir havada Ramazanoğulları ailesiyle beraber buradayız. Tarihi bir mekandayız. Evet, doğa çok güzel. Burası Misis Köprüsü. Yavaş adımlarla tarihi köprüden giderken doğanın bütün güzelliği şu an karşımızda. Ceyhan Nehri bozbulanık akıyor. Doğa yeşermiş. Arkamızda Adana'ya gelen Ramazan aile mensupları var. Suyun sesiyle kulaklarımız çınlıyor. Misis çok güzel bugün.
Takvim yaprakları 2 Mayıs 2015 tarihini gösterdiğinde Adana şehir merkezinden arabamızla ve bir kafile halinde Yüreğir Ovası'ndan Camili Köyü'ne geldik. Ramazanoğlu ailesinin bir zamanlar yerleştiği tarihi mekanları ziyaret ettik. Tarihi üç ok damgalı mezarlar, Rifat Efendi Çiftliği, yeraltı mağarası. Sonra Misis'e geldik. Misis'e geldiğimizde açık güneşli bir hava vardı. Bahar olanca güzelliğini gösteriyordu. Arkamızda muhteşem Ceyhan Nehri, tarihi Misis Köprüsü ve bugün 2 Mayıs 2015 tarihi, tarihin yaşandığı yerdeyiz. Bütün doğa güzelliği ve her şey tarihi anlatıyor. Cıvıl cıvıl insanlar sohbet edip konuşuyorlar. Ramazanoğulları ailesi yüzyıllar sonra dünyaya bu aile mensupları Misis'te, Çukur'da buluşuyor ve biz bu olayın belgesel filmini çekiyoruz. Ne mutlu bize, ne mutlu bu tüm Zaman kısa, yol uzun. Misis'ten biraz sonra ayrılacağız. Yılankale'yi, Anavarza'yı ve Kozan'a gideceğiz. Tarihi yolculuğumuz kaldığı yerden devam ediyor. Evet, ilginç olaylar ve muhteşem doğa güzelliğiyle burada ayrılırken birazdan sizlerle farklı mekanlarda, farklı dünyalarda, farklı güzellikle buluşacağız. Şimdilik hoşça kalın efendim.